Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da düzenlenen Bosphorus Diplomasi Forumu'nda konuştu. Erdoğan'ın gündeminde İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları vardı. Netanyahu'nun Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda boş koltuklara seslendiğini hatırlattı. Bugüne kadar kulak üstüne yatanlar gaflet uykusundan uyanmaya başladı ifadelerini kullandı.
Yalanları ve tehditlerini dinleyecek kimse bulamadı ve boş koltuklara konuştu.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda boş koltuklara konuşan Netanyahu'ya böyle seslendi. Gazze'ye yönelik soykırımın durması için bir kez daha çağrı yaptı.
Bütün bu yıkım ve vahşete rağmen Gazze soykırımı küresel ölçekte bir uyanışa da vesile oldu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da düzenlenen Bosphorus Diplomasi Forumu'nda konuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda protesto edilen İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya tepkiliydi.
İşte dün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konferansı'nda Netanyahu denilen katil salondaki o boş koltuklara seslenmek durumunda kaldı. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Bugüne kadar kulaklarının üzerine yatanlar görüyoruz ki artık gaflet uykusundan uyanmaya başladı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tek amacımız bölgede istikrarın sağlanmasıdır dedi. Küresel sistemin iflas ettiğini söyledi.
Ülke olarak biz iflas etmiş bu sistemin tüm yükünü çeken bir bölgede yer alıyoruz. Kriz ve zulümlerle boğuşanlar bizim kardeşlerimiz, bizim yüz yıllık, bin yıllık komşularımız. İnsan komşusuna sırtını dönebilir mi?
Filistin'i tanıyan ülkelerin arttığına da dikkat çekti. Geç kalınmadı mı diye sordu.
Filistin'in tanınması geç de olsa önemli bir adımdır. Yanlıştan nereden dönülürse biz bunu sadece takdirle karşılarız. Fakat şu soruyu da sormadan edemiyoruz. Bu adımlar daha erken atılamaz mıydı? altmış beş bin masum ölmeden de Filistin'e sahip çıkılamaz mıydı?
Netanyahu ve kabinesinin bir an önce yargılanması gerektiğinin altını çizdi. İsrail durdurulmadan Filistin devleti için konulan irade eksik kalacaktır dedi.
Canavarın durdurulmasının şart olduğu bir kez daha görüldü. Netanyahu, kabinesi ve soykırım kadrosu derhal yargılanmalı ve cezalandırılmalıdır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın torunu Genç Diplomasi Derneği Başkan Yardımcısı Ömer Tayyip Erdoğan da Gazze'de yaşanan zulme dikkat çekti.
Yardım ve dayanışma çağrıları diplomasinin kelimelerin ötesine geçerek insanlık sorumluluğunu somut eylemlere dönüştürmesi vizyonunu taşımalıdır.